Herkese selamlar. Bu eğitimimizde videomuzun renk kanallarını invert yapıp yani ters çevirip farklı bir renk tonlaması yapacağız. Evet dostlar, bu işlemimiz gayet basit. Şöyle bir stok sitelerinden aldığımız videomuz var. Siz de eğitimlerinizde veya başka bir yerde kullanmak için ücretsiz video sitelerinden temin edip indirebilirsiniz. Ücretsiz stok sitelerinin tanıtımıyla alakalı videom var. İzlemeyen arkadaşlarımız da o videomu izleyebilirler. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Burada yapmamız gereken F X kontrol kısmına gelip invert yazacağız. Çıkan efektimizi tutup videomuzun üzerine bırakıyoruz. F X kontrol kısmında oynayacağımız yerler bu kısımlar. Bu efektimizi kullanarak videomuzun renk kanallarını ters çevirmiş olduk. Daha sonra burada yapmamız gereken çok basit tek tık. Şu kısma gelip Quadrato yazan yere basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi etkimiz videomuza işlemiş oldu. Hatta şöyle yapalım. Etkimizi kullanmadan şöyle ikiye bölelim. Şu sağ tarafa etkimizi yapalım. Panelimiz karşımıza çıktı. Tekrar Quadrato yazan yere basalım. Şöyle bir ön atalım. Evet, renk tonlamamızı görüyorsunuz. Öncesi ve sonrası. Gayet başarılı bir renk tonlamasıdır. Bu kadar da basit. Hiçbir şekilde ekstra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Tabii ki siz çektiğiniz videonun renk tonlarını bu efektimizi kullandıktan sonra şu kısımlarla da oynayıp iyileştirebilirsiniz. Dediğim gibi burada videomuzun renk kanallarını da ters çevirip farklı bir tonlamamızı yapmış olduk. Bu kadar da basit arkadaşlar. Bu arada şu kısımlarla da oynayabilirsiniz. Mesela bakın şöyle bir renk tonlaması yapıp birazcık değerimizi arttırıp kısıp oynayabilirsiniz. Gayet başarılı bir tonlamadır. Şu kısımları kullanabilirsiniz. Değişik tonlar elde edebilirsiniz. Kullanımı da gayet basit. Bu etkimizde diğer tüm videolarımda anlattığım gibi Premiere'in kendi içerisinde mevcut. Bu efekti kullanıp bu tarz tonlamalar yapabilirsiniz diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.